Merhaba sevgili izleyicilerim ve sevgili izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni etkinlik Uğurlu Tavşan sürprizinden bahsedeceğim ve üç adet kodunu vereceğim. Ben bu kodları öncelikle P U B G Mobile'ın resmi sayfalarından buldum. Ee, bir de e, sevgili izleyicim Mustafa da paylaşmış bu kodları benimle. Çok teşekkür ederim. Ee, öncelikle ödülleri al kısmından e, kodumuzu girelim. Ee, büyük harflerle Bunny boşluk Gacha diyorsunuz ve ödülleri al. Buyurun, süreli paraşüt. Ödül kısmını, yani kod kısmını çok küçük yapmışlar, gözükmüyor. Ee, büyük harflerle Happy Easter. Buyurun. Ee, bakın bu, e, bu kodlarda isterseniz boşluk bırakabiliyorsunuz. Bu kod birleşik gibiydi ben gördüğüm resimde. Ee, ancak ben boşluk bıraktım, oldu. E, kodları zaten yorumlar kısmına sabitlerim. P U B G M loves you. P U B G M e, loves you. Buyurun. E, bir de kod olmadan her gün giriş yaparak kazanıyoruz. E, bir klasik maçta iki defa ilk on içinde tamamla. Bir takımdayken bir klasik maçta üç düşman öldür. Nöldür yazmışlar. <laughs> E, toplam altmış dakika hayatta kal. Bir de kuralları var. Bir etkinlik süresince oyuncular görevleri tamamlayarak veya U C ile satın alarak uğurlu para elde edebilir. Her bir uğurlu para sürpriz ödüller kazanmak için, hatta kalıcı öğeler almak için sürpriz bir çekilişe kullanılabilir. üç. Belirli bir sayıda sürpriz çekilişe katıldıktan sonra oyuncular ilerleme ödülleri kazanabilir. Kodlar resmi topluluklardan alınabilir. Bu ko-, e, bir kod alındıktan sonra oyuncular kodu girerek ödül kazanabilir. Her bir kod sadece bir defa kullanılabilir. Etkinlik süresi üçüncü ayın yirmi dokuzu yani bugün dördüncü ayın on birine kadar sürecekmiş. Etkinlik görevleri her gün gece on iki saatinde yenilenirmiş. E, normalde P U B G Mobile'de gece üçte yenileniyordu. Bazı etkinlikler bu gece on ikide yenileniyormuş, bilginize sunarım. Bir de tıklayalım. E, ne diyor? Efsanevi öğe, epik öğe, nadir öğe vesaire. E, öğeleri göstermişler. E, şimdi biz şeye başlayalım. Ne derler? Şuna başlayalım. O iki tane şey verdi, malzeme sandığı. İki tane daha verdi. E, kurallar, e, şeyler böyle. Bir de işte dediğim gibi çark gibi bir şey var. Şimdi on defa bu çark gibi şeyi döndürdüğünüzde e, üç günlük silah deseni, üç günlük kask, üç günlük vektör, üç günlük e, tavşan şeyi geliyor. Ancak şu uğurlu tavşan sürprizi kısmında neyin çıkacağı belli değil. E, resim koymuşlar, araç deseni, A K deseni ve set. E, çıkıp çıkma mevzusunu bilemem. Ancak, e, ancak şu an için böyle. E, bize nadir öğe, epik öğe ve efsanevi öğeleri sıralamışlar. Efsanevi öğenin çıkması yüzde yirmi yedi nokta dört, epik öğeninki yüzde kırk dört nokta kırk sekiz, nadir öğeninki ise yirmi sekiz nokta kırk sekiz. E, yani şeyin içini a, görebiliyormuşuz aslında. Ben az önce tıkladığımda görememiştim.
Ee, öncelikle süreli setler geliyor. En sonunda kalıcı set, kalıcı başlık, kalıcı toros, e, kalıcı A K M ve yüz yirmi A G. Keşke karakter kuponu da verelerdi. E, kısaca e, çark da böyleymiş. E, az önce ben videodan önce denemiştim. Açılmamıştı. Demek ki internetim kötüymüş. Kusura bakmayın. Kısaca böyle. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Kanala abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. E, kodları öğrenmek için kanala abone olup bildirimleri açarsanız sevinirim. E, belki redeem kodlar gibi çabuk tükenmeyecektir ama e, sonradan etkinlik sonrası geliyorlar. Mesela dün e, iPhone kodunu isteyen bir izleyicim vardı. iPhone kodu dün gece bitti. Yani o etkinlik bitince o kod da geçersiz oluyor. Yani bir önemi yok. Yani zamanında kodları kullanmaya özen gösterin. Şu an için üç adet kod var. Yorumlar kısmına da sabitlerim. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Bir de bu etkinliği, yani bazı etkinlikler bazı kullanıcılara çıkmıyor. Neden? Ee, sebebi bölge kaynaklı. Siz V P N'den bölgenizi değiştiriyorsunuz. Ondan dolayı size bazı etkinlikler çıkmıyor. Bazı etkinlikler bölgesel oluyor. Siz e, ayarlar kısmına gelin, en altının hangi bölgedeyseniz ona bakın ve düzeltin. E, bu etkinlik kısaca böyle. Bu bir tanıtım kanalıdır. Bu bir tanıtım videosudur. Hepinize iyi seyirler, iyi oyunlar. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın.